Bana birkaç kişi de yazdı. iki bin on yedi yılında destekliyordun inancında.
on sekiz.
iki bin on sekizde destekliyordun.
Aha.
iki bin yirmi dörtte hayır diye isyan edenlerden bir tanesisin.
Hı hı.
iki bin yirmi beşte gelinen süreç ortada. Seni bu yönetim kurulunun içinde hiç diğerleri gibi yapmak isteyen oldu mu? Parayla satın almak isteyen oldu mu?
<clears throat> Anlatayım. Ben bunu bir iki sefer benim yayınlarda da çok kısa anlattım. Parayla satın almak isteyen bana kimse para teklif edemez de şey olarak yani hani şu parayı al sus diyen kimse olmadı. Ee, aslında aynı önceki konudan devam edeyim, oraya geleyim.
Buyur.
Benzer zaten.
Hı hı.
Ee, yanılmıyorsam tabii Vitor Pereira'nın geldiği ilk sezon Ali Koç döneminde. Ee, ilk geldiği dönem Fenerbahçe YouTube kanalından teklif geldi bana. Ee, yanımda da arkadaşımla gittim bilerek. Ben böyle toplantılara hep yanımda biriyle giderim ki şahidim olsun diye. Ee, kulüpte o zaman bir hanımefendi, ismini vermeyeyim. Bir de bir kardeşimiz var. Şu an kulüpte çalışmıyor. Başka bir medya ajansında çalışıyor. Sen tanıyorsun zaten büyük ihtimalle. Onunla masaya oturduk. İlk söylediğim şeydi abi. Son konuşacağımız şeyi en başta konuşalım dedim. Ben Fenerbahçe YouTube kanalına istediğiniz her şeyi yaparım. beş kuruş da para teklif etmeyin. Gidin malzemecilere falan verin dedim aklınızda bir şey varsa. E, bu işi yapalım dedim. Hiçbir şekilde parayı kabul etmedim. O dönem zaten tanıştım ben başkanla da. E, şöyle oldu orada da süreç. İşte bana dediler ki o zaman iyi niyet vardı bende onlara karşı. İşte ben o zaman da eleştirmiştim Ali Koç'u. Çok iyi bir insan ama çok kötü bir lider falan yazmışım. O Vitor'un geldiği ilk sene düşün.
Hı.
Bunları sil dediler. Hani başkancılar da var, muhalifler de var evet ama hani sen ikisine de şey yapma. O, hani ortada kal, işini yap sen dediler. Tamam dedim, sileyim.
Doğrusu evet.
O zaman bu arada bu kadar agresif değiliz Ali Koç'a karşı. Sildim abi. Vitor senesi başladı. Rezalet gidiyor takım. Ee, yanılmıyorsam ligin ortası falandı. O kulüpte çalışan arkadaşa mesaj attım. Dedim ben Fenerbahçe'yle iş yapmayayım, problem değil. Tweet atacağım birazdan dedim. Ali Koç istifa diye tweet attım. Bu ilki. Geçtiğimiz sene, bu senenin başı, spor medyasından çok önemli bir insan, e, tanınan biri, sen de tanıyorsun. Beni aradı.
Kim ulan? Hepsini ben tanıyorum.
Ya şimdi isim vermeyeyim.
Ha.
Belki başka bir şeydir. Yani rahatsız olur belki. O yüzden ismini vermeyeyim.
Ha.
Ben sana programdan sonra veririm. Bu Fenerbahçe dedi, yere dedi isimler falan yazacak dedi. Sonradan yaptılar onu Hollywood tarzı.
Ha evet.
Senden dedi fiyat istiyorlar paylaşım için dedi. Ben de dedim ki benden fiyat istemiyorlardır abi onlar dedim. Çünkü ben deli gibi yani o zaman Aziz Yıldırım falan bağırıyorum yani. Yo istiyorlar dedi. İşte şu kadar story, şu kadar dedi post dedi, ne kadar atarsın. Ben dedim aynen şöyle söyle abi dedim. Burak da istediğiniz her şeyin iki katını yapar, beş kuruş da istemiyor de dedim. Kapattık telefonu. Sonra o iş bana gelmedi. O bir yemmiş. Öyle yorumlarım ben. Çok böyle benden çok daha düşük etkileşim olan, bunu kötümse, kötülemek adına söylemiyorum. Kibir yapmıyorum yani. Sadece şey olarak hani realiteye bakıyorum. Ben kabul ediyorken bana gelir o iş normalde bedavaya. Bana gelmedi o iş, başkalarına